Herkese merhaba değerli dostlar. Aselsan ve Jants'ı şöyle kısaca teknik ve takas analizini gerçekleştireceğiz. Yaklaşık otuz beş T L'den beri hızlı bir yükseliş kat etmeye devam ediyor Aselsan. Ama gördüğünüz gibi şurada görmüş olduğunuz kırmızı çizgiyi yukarı yönde aşmakta zorlanmakta ise ve yüksek miktarda da satış hareketleri gözleniyor. Şimdi onları şöyle detaylıca inceleyeceğiz. Önemli destek direnç noktalarını yeniden bir göz gezdirmeye çalışacağız. Şöyle size hatırlatmak istediğim bir şey vardı. Ee, daha önceki Aselsan analizinde demiştim ki aracı kurum dağılımında görünen, e, lot miktarlarıyla net takaslarda görünen rakamlar arasında farklılıklar var. Yani site adına oldukça yerli kurumlar üzerinden işlem yapılıp akabinde, e, gün sonunda daha sonra Citibank yapmış gibi he-, hesaplara virman yapılıyor demiştim. Şimdi baktığımız zaman Aselsan'da bugün yaklaşık yirmi beş otuz milyonluk bir lot alışı vardı o zamanlarda hisse kırk T L iken ve hissede inanılmaz bir yükseliş beklentimiz vardı. Şu an ilk etapta altmış beklentimiz vardı. Hisse şu an altmış iki T L'ye geç de olsa gelse de bu bölgedeki satışlara baktığımız zaman rakamlarda önemli farklılıklar var. Aselsan'ın aracı kurum dağılımında, e, daha az işlem yapmasına ve son on günde artıda olmasına rağmen hissenin son on, e, son bir haftalık şu an takaslarında yirmi milyona yakın satış gözüküyor. Yani yerli kurumlar üzerinden satıp daha sonra yabancı hesaplara eksiye düşürmüşler gözüküyor. Şimdi son üç aylıkta baktığınız zaman hi-, hala Citibank'ın elinde sekiz milyon lot civarında lot var. İsterseniz şöyle gelelim. Aylıklarda gördüğünüz gibi on dokuz milyon Citi'nin neredeyse elindekinin önemli bir miktarını satmış gibi gözüküyor. Hisse senedinde emeklilik fonu ve Deutsche'nin de bir miktar satışı söz konusu. Çok farklı kurumlar üzerinden işlemler yapılıyor. Haftalıkta dokuz milyon ilk beş en iyi kurumun satışı var bakarsanız. Bunda son iki günün takası yok ki son iki gündeki takaslarda da işte bir gün öncesinde, e, yaklaşık üç buçuk milyon civarında bir alış, düzeltiyorum iki buçuk milyon civarında bir alış. Bugün de üç nokta sekize yakın bir satış söz konusu aracı kurum dağılımında yabancılarda. Baktığımız zaman haftalıkta görüyor musunuz? Tam on sekiz milyonluk bir satış farkı var. Ama son on günün aracı kurum dağılımına baktığınız zaman Citibank'ın böyle bir satışta bulunduğu gözükmüyor. Yani diyeceğim o ki hissede, e, kısa vadede çakallıklar devam ediyor gördüğünüz gibi. Piyasada yatırımcıları aldatmak bu kadar basit görünüyor. Baktığımız zaman hisse tekniksel olarak da altmış iki bölgesini yukarı yönde geçememiş durumda. Bu kırmızı çizgiyi yukarı aşarsa hızlıcana yetmiş iki bölgesine doğru hızlanmasını bekliyor olacağız. Ama şu an görünen takaslardaki vaziyet hissede, e, bir kar satışının devam edeceğiyle bir ilgili beklenti oluşturuyor. İlk etapta şurada görmüş olduğunuz ara destek olan elli altı bölgesine kadar hissenin sarkması kabul edilebilir bir yer nokta olacak. Onun haricinde hissenin ana desteği gördüğünüz gibi elli üç seviyesinde. elli üçün altına gelirse hissede kesinlikle stop olmak gerekir ki bu görmüş olduğunuz nokta bakın daha öncesinde çok zor geçilmişti ve daha öncelerinde de test edilip önemli değer kayıpları yaşanmıştı. Bakarsanız iki bin yirmi ikinin Mayıs ayından beri burası test edilmeyen bir nokta. E, bu noktaya tekrar toparlanması için hissenin buraya düştükten sonra, bunun altına düştükten sonra toparlaması oldukça uzun sürebilir. Yani ters bir durum var demektir. Hem piyasada hem de Aselsan'ı etkileyen özel bir durum var demektir. Bu yüzden lütfen dikkatli olalım.
Kısa vadede hissenin elli altı bölgesine kadar sarkması düzeltme olarak kabul edilebilir ama elli üçün altına kesinlikle kabul etmeyeceğiz bu hisseyi. Şimdi diğer taraftan da hisse şu an dış piyasa güzel, oldukça güzel. Hani bugün piyasanın birazcık negatif olması da endeksin beş bin dört yüz bölgesinde önemli bir destek oluşturmaya çalışmasından kaynaklanıyor olabilir diye değerlendiriyorum. Çünkü burası bizim size hatırlattığım çok önemli bir nokta. Yani beş bin dört yüz üzerinde kalmak ki belki borsanın birkaç gün içerisinde altı bin seviyesine kadar, altı bin yüz seviyesine kadar hızlanmasını sağlayacak bir nokta. Öyle bir nokta, mihenk taşı gibi düşünün. O yüzden, e, burada bu kadar satışların oluyormuş görüntüsü bizi aldatabilir. Bu yüzden hissede pozisyon kapatmamak gerekiyor bence. Çünkü bir dış piyasada herhangi bir problem yok. Burası geçilirse, altmış iki bölgesi yukarı yönde geçilirse, e, ben ağırlığımı arttırabilirim. Çünkü burası önemli bir nokta. Geçilirse hisse senedinde yetmiş iki bölgesini takip edebiliriz. Çünkü bakın aynı buradaki gibi yukarı doğru açtığı an bir atak yapıyor. Bunu mutlaka cebinizin bir köşesinde tutmaya çalışın. Aselsan çok uzun süredir oldukça ucuz çünkü. Şöyle hemen Jants hissesine geçelim. Jants hissesi önümüzdeki sene çok konuşacağımız, Turkcell'le beraber konuşacağımız en önemli hisselerden bir tanesi. Bu yüzden, e, bu hisseye oldukça değer vermeye devam edeceğim ben önümüzdeki dönemde. Hissede şu an teknik verilere baktığımız zaman güzel ilerleyişini sürdürmekte ve, e, hissenin toparlanmasını yine yabancı hesaplar ve emeklilik fonunun takibiyle gerçekleştireceğiz. Hisseyi biliyorsunuz doksan T L bölgesinde kısa vadede, daha öncesinde yetmiş yedi bölgesinden beri takip ettiğimiz bir hisse. Kısa vadede ise doksan T L'nin üzerinde hızlı bir atak gerçekleştirdi ve hisse yaklaşık yüz altmış bölgesine kadar yükselerek buradan bir kar satışı aldı. Bakın burası önemli bir nokta. Hisse en son iki bin yirminin Mayıs ayında denemişti bu bölgeyi. Burayı alelade geçmemesi iyi oldu kısaca. Hisse bu bölgeden kar satışı alsa da alt desteğe kadar varmadan tekrar toparlandı ama sonrasındaki değer kaybı alt destek olan yüz otuz bölgesine kadar çekilmesine sebep oldu. Ama gördüğünüz gibi şu kırmızı çizgiyi aşağı yönde geçmiyor. Şurayı da farklı yapalım isterseniz, kırmızı çizgilerimiz karışmasın. Bu hissenin buraya kadar geri gelmesi benim için al seviyesi olur. Buraya kadar gelmesi için de hissede stop olacak nokta yüz otuz dört seviyesi. yüz otuz dört seviyesi ana destek olacak. Bu bölgeden oluşabilecek kar satışı hisseyi yüz yirmi dört bölgesine kadar çekebilir ama benim için alış yeri olur. Bu çok güzel bir seviye, hala bir seviyede. Hissenin kısa vadede yukarı yönde toparlanabilmesi için takaslarda güzel şeyler görmemiz lazım ki hissenin doksan liradan, düzeltiyorum yüz iki bölgesinden yüz altmış bölgesine üç günlük tavan serisiyle gitmesinde en önemli etken neydi? Yabancı hesaplardaki alışlardı. Ama bu alışlar bu pakette yüz altmış bölgesine ulaştıktan sonra satışla karşılaştı. Hissenin ayın on bir, on bir Kasım'dan on sekiz Kasım'a kadar o hızlı yükselişinde gördüğünüz gibi Citibank'ın ve garanti hesaplarında önemli alışlar vardı. Garanti hala bir kısım tutsa da Citibank gördüğünüz gibi dört yüz seksen dört bin lot alarak yukarı götürmüştü hisseyi. Ama ondan sonraki günlerde, yani yirmi birinden iki bin on iki, e, Aralığın ilk yirmi birine kadar gerçekleşen işlemlerde gördüğünüz gibi Sitebank'ın elindekilerin hepsini sattığını görüyorsunuz. Yani hisse senedinde kısa vadede bir hareket gerçekleştirildi. Yabancı hesaplardan gerçekleştirildi ve hisse senedi yirmi yedisine kadar ceza almıştı biliyorsunuz. yirmi yedi Aralık'ta açığa satış ve kredi işlemler saha sona ermiş olacak. Hissenin, e, bu zamana kadarki hareketlerini gördünüz. Bu yükseliş şu an bitmiş gibi gözüküyor. Yani bir grup tarafından kaldırılmış, bırakılmış gibi gözüküyor ama hissenin hala ana destekler üzerinde önemli güç üretmeye devam ettiğini görüyoruz. Bu bize ne işaret verecek? Hisse senedinin önümüzdeki günlerde eğer yüz kırk altı noktasını yukarı yönde aşarsa, burayı test edip geliyor sürekli çünkü. yüz kırk altıyı aşarsa şurada gördüğünüz ara direnç var yüz elli beş seviyesinde. Burayı da aşarsa yukarıda kırmızı ana direnç bölgesi var. yüz altmış üç geçilirse de hisse senedinde kısa vadede yüz doksan sekiz bölgesine kadar hisse senedinin toparlanması yine aynı hızda olacaktır, bilginiz olsun. Yani diyeceğim o ki hisse senedinin şu an trendi, e, ölmüş durumda. Yabancının hareketinden sonra şu an gördüğünüz gibi yüz kırk altı bölgesini yukarı yönde aşarsa hacmi artar. O zaman dikkatimi çekecektir ve akabinde zaten gördüğünüz gibi yüz elli dört seviyesine tekrar, düzeltiyorum, yüz elli beş seviyesine tekrar toparlayacaktır. yüz elli beşi geçtikten sonra da benim tahminim eğer yabancı alışı görüyorsak takaslarda, aracı kurum dağılımında bu artık bu kademeyi geçecek demektir. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hoşça kalın.